Evet, şimdi başlaya basıyoruz ve düşüyoruz. Tamam. Amanın, nereye düştük? Kapı. Burada kayalar var. Kilit. Kapı kilitli. Şu, şu kayayla kırmaya çalışayım. Aa. Aa. Kırıldı. Şuradaki şeyi alayım. Belki bir şey. Belki bu burayı tut, bu burayı tutuyor. Heh, olmadı. Bir daha deneyeyim. Heh. Tamam. Şimdi şuradan hop diye çekelim. Olmadı. Heh. İt, itiyorum. İteceğim mi, çekeceğim mi? Çekeceğim galiba. Yoksa açılırdı şimdiye dek. Geçelim. Şimdi neredeyim? Nereden çıkacağım ki? Şu demirler de, burası kilitli. Çekelim. Olmuyor. Belki şuradaki çubukla bir şey yapabiliriz. Hop diye hop. Şimdi şöyle yapalım. Ay, tutamadım galiba. Tutamadım. Yeri tutmuşum. Çektim. Şuraya basayım. Aa, delik açtım. Biraz daha yapayım, doğru. Buradan geçemem. Geleyim. Geleyim. Tutayım. Tutayım. Yeniden deneyeyim. Nasıl yapacağım ya? Burası bir garip, değişik. Burası değişikmiş. Şuraya şöyle. Aa, olmadı.
Çocuğu vallahi hiç kaldırmadı herhalde.
Şimdi
İyi ya.
Allah.
şöyle yapalım.
Gittik geldik ya, dolaştık geldik ya.
Nereye gittiniz? Neyle?
Bisikletinle.
Oh, yere tutmuşum.
İyi. Gittiğini
Alayım şöyle. Ay. Şöyle bir kötü taraf çekelim. Sivri tarafını tutalım ve it iteceğim. Şimdi şuraya takalım. Şöyle it o tarafa doğru, bu tarafa doğru kendimize doğru çekelim. Tamam, belki buradan geçebiliriz. Hadi şuradan geçelim. Hop, tamam. Şimdi ilkten şu mancılığa doğru gidelim. İlkten şöyle bir mancılığı düzeltelim. Tamamlayalım. Çek, çek. Şu, onu değil, onu değil. Şu yan. Şuradaki yanındaki çarkı çevireceğiz. Tamam. Ama ne tarafa? Bence şu kayalara doğru çevireceğiz. Döndürelim. Ay, tutamadık. Dönder, dönder, dönder. Tamam, döndürdük. Biraz daha döndürelim. Sonuna kadar gerdir. Ger, gerilsin. Tamam. Şimdi ark bakalım oluyor mu diye kayayı koyalım. Kayayı, kayayı. İçine bir tane kayayı koyalım ve deneyelim. Bence biraz küçük olanı alsaydık iyi olurdu ama bir at, baş, bir deneyelim şöyle küçük kayayı. Şimdi şu yandaki kolu çekeceğiz. Evet, bir tane daha çarkı çevirip yeniden bir tane kaya atalım. Orada delik açalım. Şimdi döndürelim. Dönder. Tamam. Bir tane daha küçük kaya koyalım. Koy. Fırlatalım. Ay, diğer tarafa. Fırlatalım. Kırılacak mı? Tamam, kırıldı. Şimdi kendimizi fırlatabiliriz.
Ay, tutunmalara basalım. Tamam. Şimdi yandaki kolu üste itelim ve bırakalım. Çek bırak. Ay, yanlış yere tuttuk. Biraz ilerleyelim. Galiba yanımızda kaya da getirmeliydik. Bir bakalım. Orada köprü varmış. Bir gidip bakalım, belki geçebiliriz. Hadi hızlı hızlı yürüyerek gitsek. Tamam. Kapı kilitli galiba. Bir gidelim bakalım. Kapı kırı, burası kırılmış. Geçelim içeriye. Bir bakalım. Üste çıkacağımız gerektiğini sanmıyorum. Bir bakalım. Bir şey yok. Aşağı inelim. Şuradaki şeyi şuradaki kırılmış yere doğru götürelim. Ve üstüne çıkalım. Belki bir şey olur. Tamam, şimdi üstüne çıkalım. Ellerimizi e, tut. İki tutmaca zıpla. Av, yanlış yaptık. Bir daha zıplayalım. Şu bir de şu tutmaya av, çıktık. Zıpla. Şimdi buraya zıplayalım. Hop. Heh, tamam. Çıktık. Dönelim bakalım. Şuradaki yere bakalım bir. Düş, düşmeyelim. İçeriye girelim. Bir şey yok. Yeniden dışarı çıkalım. Ben. Yeniden içeri girelim. Şimdi şuraya gideceğiz galiba, alta. Kulübenin içine, kulübenin üstüne çık çıkacağız galiba. Bir it çekelim kapıyı. Girelim, belki içinde lazım olacak bir şey var diyecektim de yokmuş. Şuradaki kapıyı açalım. Atalım.
Şimdi bunu bir, bir çekelim. Ben hemen şu aradan gitsek iyi olurdu. Aa, burası eski yere çıkıyormuş. Galiba yolu bulamadık. Galiba ben yolu anladım. Şu denize doğru gidelim. Denize. Oh, şu kapıya da bir bakalım. Heh, bunu çıkaracağız. Anlaşıldı. İtelim bunu. Tamam. Yavaş yavaş. Hızlanıp çünkü bu kadar hızlı gidiyor. Çok ağır bu. Çünkü ko- kolayca kaldıramıyor. Bunu şu, a, a, evin yanına yanaştıralım. Tamam. Şimdi üstüne çıkalım. Denize çok yaklaşmayalım. Denize yaklaşmayacağız. Şimdi şu arabanın üstüne çıkacağız. Ve arabanın üstüne çık. Şu kapının arkasında belki bir şey vardır. İtelim. A, galiba kapı kilitli. Şuradan bir yolu alalım. Araba şu şu şeyin üstüne çıkalım. Ay gidiyor. Bir daha deneyelim. Çıkamadık. Ellerimizi kaldıralım. Zıplayalım. Tamam. Çekelim. Şimdi evin çatısına zıplayalım. Çekelim. Zıplayalım. Tamam. Şimdi galiba lambaların üstünden zıplayacağız. Sallanarak. Bir, iki, üç zıpla. Ay düştük. Bir daha çıkalım.